Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta kahve tonlarında ip kullandım. üç numarada şişim var. Şimdi örneğimizi yelek örneği olarak başladık. Bakın parça olarak başladım. Şöyle rendeli sarmaşıklar diye modelin ismini. Rendeli sarmaşık gibi bakın. Hem burada rende hem de böyle ayrıyetten de örneğimiz var. Biraz karışık gibi görünebilir ama çok kibar bir örgü. Şimdi bugün sizlere şöyle bir rende, bir örnek, bir rende anlatacağım. Yani iki rende, bir örnek. Bir rende için beş ilmek, örneği için de beş ilmeğe ihtiyacımız var değerli izleyicilerim. Bakın. Harika ve kolay bir örgü. Arka yüzü bu şekilde. Bakın ön yüzü de bu şekilde. Rendemize sanki böyle sarmaşık dolanmış gibi. Şimdi hemen başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Şöyle. Şimdi alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra arka yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz örüyorum. üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar bir düz örüyorum. Bu arka yüzü, burası rende. Şimdi beş tane de ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. Yine bir düz örüyorum. üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ördüm. üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine bir tane ters örüyorum veya aroşa. Bu rendesi için. Şimdi burada beş tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç, dört, beş. Bir doladım şöyle. iki ilmeğimi sola doğru bir alıyorum. Kalan üç tane de ilmeğimi düz ördüm. Yine zaten bakın böyle bir aroşa, üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine bir aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Bir düz, tekrar bakın üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, beş tane ilmeğimi ters örüyorum.
Yine bir düz, üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimden sonra bir haroşa. Şimdi rende olan yerini bakın üç tane ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Bir doladım. Yine bir doladım, bir haroşa ördüm. Burada beş tane olan ilmeğimi bir düz, bir doladım. Yine sola doğru iki ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Ve kalan ilmeklerimi düz ördüm. Bir doluyorum. Üçünü bir kestim, bir doladım. Bir haroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum değerli izleyicilerim. Bir düz, üç ters. Yani tersleri ters örüyorum. Düzleri düz örüyorum. Şimdi beş tane ilmeğimi ters örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi yine devam ediyorum kaldığım yerden bakın. Bir ters, yine üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve bir ters. Şimdi buradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir doladım. Yine sola doğru iki ilmeğimi kesiyorum. Buradaki ilmeklerim bitene kadar bu işlemi yapıyoruz. Bir haroşa, üç düz. Yine bir haroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi yine bakın bir düz, üç ters görüldüğü gibi örüyorum. beş tane ilmeğimi yine ters örüyorum. Düz. Şimdi yine bir kenar ilmeğinden sonra haroşa, yine rendemizi bir doladık, üç kestik, bir doladık, bir haroşa. Bakın devam ediyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm, bir doladım. Şimdi son sırasını yapıyorum. Yine rendede bir haroşa, üç kesiyorum, bir doladım ve bir haroşa kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Ters veya haroşa hiç fark etmez. Şimdi bakın bir örneğim bitti. Biraz karışık gibi dedim ama e, yelek falan yaptığınızda harika bir model değerli izleyicilerim.
Bakın şöyle görüldüğü gibi örüyorum. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Başlama yerinde anlatalım ve e, bugünkü videomuzu tamamlayalım değerli izleyicilerim. Şu an bir örneğim bitti. Bakın. Bir örneğim bitti. Şimdi ikinci örneğe başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir aroşa, üç tane de ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç. Yine bir aroşa. Bakın iki, dört, beş ilmek. Şimdi bir doladım. Yine bu beş tane düz olan iki, dört, beş örnekli olan yerinin ikisini kestim. üç tane de düz örüyorum. Yine bir aroşa, üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şu an ikinci örneğime başladım. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz, bir düz, üç ters, bir düz, beş ters. Bir düz, üç ters. Ön yüze geldiğimde örüp bırakacağım değerli izleyicilerim. Bakın şimdi şöyle yine kenar ilmeğimden sonra bir aroşa, bir doladık. üç tane ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Bir doluyorum, bir aroşa. Burası rendesi için. Örneği olan yeri de bir düz, bir doladım. Yine iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. Buradaki ilmeklerim bitene kadar aynı işlemi yapıyorum. Bir aroşa, bir doluyorum. Yine üç kestim, bir doladım, bir aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın. Hem böyle e, badem gibi hem sarmaşık rendeler gibi. Bakın. Devam ettikçe modelim zaten aynı şekilde şöyle burada kesiyoruz. Sonra burada ilmeğimiz bitince tekrar buradan, tekrar buradan böyle devam ediyorum değerli sevgili izleyicilerim. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın, takipte kalın sevgili değerli izleyicilerim diyorum.